Bu son Avrupa seyahatinde ufaktan bir emlak incelemesi yaptım arkadaşlar. Tam bununla alakalı güzel bir video çekmek istiyordum detaylı bir şekilde. Baktım ki arkadaşlar eee, çok güzel bir video çekmişler. Avrupa'daki emlak piyasası ve emlak gelirleriyle alakalı kulağınızda ufak bir tüyo bulunsun. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Amsterdam üzerinden konuşalım. Bu, yani sen kardeşim bu vergilerin hepsini veriyorum desen de gidip ben bir konut alıp bunu kiraya vereceğim dediğinde konutun tapu kadastro bedelinin, güncel bedelinin en az altı yüz yirmi beş bin euro olması gerekiyor iki bin yirmi beş tarihi itibariyle. Hadi biz tam tamına altı yüz yirmi beş bin euro minimum sınırda bir ev bulduk diyelim. Biz bu evi almak istiyoruz. Şimdi biz bu evi peşin paramızla alacağız diyelim. Hipotek vesaire de kullanmayacağız diyelim, herhangi bir kredi. altı yüz yirmi beş bin konutun parası. yüzde on vergisi altmış iki yüz doksan euroya, doksan bin euroya vesaire geldi. Şimdi altı yüz doksan bin euro konut alıyorsun ama benim bu konutun puanlama sistemini puanlamayı geçebiliyor mu? Bir buna da hesaplaman gerekiyor.
Evet.
Amsterdam merkezde ring içi olarak adlandırdığımız bazı bölgelerde metrekare fiyatları on beş bin, on sekiz bin, yirmi bin eurolara çıkmış durumda. Çok merkezi bir konumda yaşayacağım ya da o evi alıp kiraya vereceğim diyorsan altı yüz yirmi beş bin euroya aslında sen otuz beş kırk metrekare bir ev alabiliyorsun.
Evet.
Ama otuz beş kırk metrekarelik bir evin puanlama sistemini geçen sene değişen puanlama kurallarına göre geçmesi neredeyse imkansız.
Evet.
E bir sürü kritere takılıyorsun. Hadi biz bunu geçtik, vazgeçtik. Merkezden almıyoruz diyelim. Biraz daha dışarıdan alıp büyük bir ev alalım ki hem enerji sınıfı iyi olsun puanlamaya geçebilmesi için, hem metrekaresi iyi olsun ki puanlamayı geçsin diyelim. Aldık diyelim. altı yüz doksan bin euro ham masrafı var. Daha tabii bunun noter masrafı vesaire bunları saymıyorum. Bunları da sayarsak yedi yüz bin euro masrafı var. Amsterdam'ın dışına çıktık. Benim sevdiğim bölgelerden birinden örnek vereyim. New West bölgesinde bir ev alıyoruz. altı yüz yirmi beş bine herhalde bir ortalama seksen ile doksan metrekare bir ev alırız.
Doğru.
seksen doksan metrekare bir ev aldığımızı düşünürsek, bunu kiraya verdiğimizi düşünürsek aylık iki bin beş yüz ile iki bin yedi yüz elli euro arası bir kira geliri olur. E şimdi bu iki bin yedi yüz ellinin içerisinde aslında binanın, dairenin bir servis kostu olarak adlandırdığımız aidat, aidatı var.
Evet.
E, üzerine senelik vergileri var.
Evet.
Üzerine bir de kira vergisi var. Tüm bunları eklediğiniz zaman aslında konut yatırımının sizin altı yüz yirmi beş bin euro hatta yedi yüz bin euro yatırdığınız konuttan baktığınız zaman aylık bin sekiz yüz bin yedi yüzlerde bir geliriniz oluyor. Bu artık tüm bu regülasyonlardan sonra, tüm bu kurallardan sonra konut yatırımı özellikle küçük yatırımcı için, hatta bazı noktalarda büyük yatırımcı için Hollanda'da, Amsterdam'da
Arkadaşlar, Almanya'da da, Fransa'da da, İtalya'da da durum çok benziyor birbirine. Benden söylemesi. Hadi bakalım.